Evet. Nurşah Kaya. <clears throat> Ormus Gold kullanıyorum. iki üç hafta oldu. Allah gani gani razı olsun. Eskiden bir sorun gördüğümde ağlıyordum. Stres yapıyordum. Ormus Gold kullandıktan sonra şimdi acaba nasıl çözebiliriz diye düşünüyorum. Bu anasını mükemmel bir yorum yapmış. Yani vücut sistemi, beyin sistemi istesen de olumsuz düşünmüyor. İstesen de olumsuz düşünmüyor diyor beyin. Ormus Gold var çünkü. Herhangi bir olayla, problemle karşılaştığım zaman ağlıyordum, stres yapıyordum diyor. Konuyu çözemeyeceğim diye şimdi nasıl çözerim diye düşünüyorum. iki üç haftada. iki üç haftada olan şeydir. Evet. Ee, geçen <clears throat> bir yorum atmıştı hanımefendi. Oğlu okula gidiyor. Okuldan geliyor. Çantasını atıyor. Anneyi babayı öğretmeni dinlemiyor sokağa. Okuldan, sokaktan geliyor. Ders yapmıyor. Yiyor, içiyor, yatıyor. Tekrar uyuyor okula. Ders çalışmıyor. Anneyi babayı öğretmeni kimse dinlemiyor. Annesi rica etti. Ormus Gold, sarı kantaron özellik. üç tane ürün gönderdik. üç. altı hafta sonra girdiği imtihandan doksan puan almış matematik. Daha önce altmış puandan yukarı hiç A puan almayan çocuk doksan puan. İkinci imtihandan doksan beş puan almış. Evet. Annesi, babası, öğretmeni, arkadaşlar herkes şaşırmış. Ne oldu bu çocuğa? Evet. Ne yapıyor? Beyindeki sinir hücreleri sürekli serbest radikaller tarafından saldırıya uğruyor. iki trilyon D N A kırılıyor. D N A kırılması. Bu D N A'lar tamir edilip orijinal haline getirilemezse ne olur? Bağışıklık sistemi çöker, beyin çöker, bütün sistem çöker. Vücudumuz her türlü bakteri, virüs, mantara karşı açık hale gelir. Beyin çalışmazsa vücut çalışmaz. Ormus Gold ne yapıyor? Tamir ediyor. D N A'yı tamir ediyor, hücreyi yeniliyor, metabolizma, vücut doğal haline dönüşür. Doğal. Bütün serbest radikallerin kimyasallarının yan etkisini ortadan kaldırıyor.